Arkadaşlar merhaba. Bu video da çok önemli bir video olacak. Açıklamalarda, yani bu aşağıda bir tane bağış linki var. Barış Özcan'ın önderliğinde oluşturulmuş depremzedeler için bir bağış linki. Oradan direkt YouTube üzerinden bağış yapabilirsiniz. Onun haricinde aynı şekilde işte AFAD'a, Ahbap'a desteklerinizi de yollayabilirsiniz. Günlerdir zaten Babala ile beraber çalışmaya da devam ediyoruz. Anca eve gelme ve video çekme fırsatım oldu. Video çekemedim yoğunluktan dolayı. Biz de hala orada koordinasyon merkezinde çalışıyor olacağız muhtemelen siz bu videoyu izlerken. Bu arada neden yayın açmıyorsun diyen de çok insan oldu. Onun da hemen açıklamasını yapmış olayım yani. Dışarıda veya evde sürekli depremzedelerle görüşüp onların gelmesi için ya da oradakilerin ihtiyaçları için çabalıyoruz. Günlerdir emek veren bütün Babala ekibine ve TEM Ajansı'na da çok teşekkür ederim. Çok uğraşıyoruz. İnşallah daha fazla uğraşıp daha fazla cana yardım edeceğiz. Sizden bir de ricam var. Eğer deprem bölgelerinde tanıdığınız varsa, depremzede tanıdığınız varsa ya da o bölgede yaşayan varsa ve oradan başka bölgelere ulaşmak istiyorsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Konaklama yerlerine kadar, araçlarına kadar her şey hazır. Orada ihtiyacı olan kişilerle bizi buluşturursanız çok sevinirim. Aynı şekilde ihtiyaç duyulan herhangi bir şey olduğunda da yine bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Ben yine Babala ekibiyle, AFAD ekibiyle paylaşıyor olacağım. İlginiz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu linkten de aşağıda bağış yap tuşuna basarak da bağış yapıp destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.